Steam'de bedava oyun çok ama çoğu ya çöp ya da 1-2 gün sonra silip unutuyorsun. Ben de oturdum, hem kendim oynadıklarıma baktım hem de son çıkanlara göz attım. Hangi ücretsiz oyunlar gerçekten vakit geçirmeye değer diye düşündüm. Aralarından en keyiflilerini seçtim. Biraz anlatacağım. Kütüphaneye eklemeden geçme. Başlıyorum. The Finals. Bu son zamanların en çılgın FPS oyunu olabilir. Her şey patlıyor, yıkılıyor. Takımınla birlikte bir haritanın içinden geçiyorsun resmen. Valorant gibi sabit değil. Hareket çok fazla. Grafiklerde deli. Kasma yapıyorsa ayarları düşür. Çünkü oynamaya değer. Marvel Rivals. Zaten yeni çıktı. Overwatch havasında ama bu sefer Iron Man, Spider-Man falanlar. Yani kahramanlar gerçek Marvel karakterleri. Biraz karışık gelebilir ama zamanla alışıyorsun. Arkadaşlarınla girersen daha da saran bir oyun. Delta Force Hawk Ops. Eskilerin Delta Force'u geri döndü ama bayağı modernleştirmişler. Hem taktiksel hem de aksiyon bol. Warzone gibi değil ama onun taktiksel versiyonu gibi düşünebilirsin. Biraz da Rainbow Six havası var. Cry of Fear. Eğer geceleri karanlıkta kulaklıkla korku oyunu oynamayı seviyorsan bu tam senlik. Atmosferi sağlam. Öylesine jumpscare koymamışlar. Her şey yerinde. Eski bir oyun ama hala etkileyici. Numbra. Bu biraz farklı bir tat. Hikayesi olan bir oyun. Çok grafik bekleme ama atmosferi güzel. Müzikleri yumuşak. Oyunun içine çekiyor. Kadın karakterle oynuyorsun. Bulmaca tarzı şeyler var. Age of Empires 3. Bu bir tam sürüm değil ama denemelik. Eğer strateji seviyorsan bir iki akşam seni tutar. Kendi kolonini kuruyorsun, savaşlar yapıyorsun. Zaten AOE efsanesidir. Asphalt Legends Unite. Yarış oyunu seviyorsan bu mobilde efsaneydi. Şimdi PC'ye geldi. Grafikler bayağı iyi. Hız hissi de var. Drift falan öğrenince çok keyifli oluyor. Ücretsiz olması büyük bir avantaj. Muck. Bu oyun bayağı saçma hem de eğlenceli. Minecraft havasında ama daha hızlı ilerliyor. Odun kes, taş topla, canavarlarla savaş. Arkadaşlarla oynarsan kahkahadan kırılırsın. SCP Secret Laboratory. Bu biraz rol yapma gibi. SCP sevenlerin mutlaka ilgisini çeken oyunlardan biri. Bilim tesisinde herkesin bir karakteri oluyor. Kimisi kaçıyor, kimisi kovalıyor. Gizemli yaratıklar falan da var. Eğer arkadaşlarınla yeni bir tad arıyorsan mutlaka oynayın. Çok sarıyor. Halo Infinite Multiplayer. Halo zaten efsane bir seri. Multiplayer kısmı bedava. FPS sevenler için net öneririm. Silah hissi falan çok oturmuş. Taktiksel ama sıkmıyor. Fishing Planet. Diyorsan ki ben sakinlik istiyorum. Akşam yorgunum, kafa dağıtayım. Bu oyun birebir. Oturuyorsun, göle bakıyorsun, yem atıyorsun, balık tutuyorsun. Ciddi diyorum, rahatlatıyor. Supermarket Together. Bu oyun bayağı komik. Market işletiyorsun ama her şey çok kaotik. Koş, ürün topla, kasaya götür. Düşüyorsun, bağırıyorsun, eğleniyorsun. En güzel tarafı da arkadaşlarınla beraber bu oyunun keyfini sürebiliyorsun. Dark Decepticon. Bu oyun korku ama biraz daha fazla arcane var. Pac-Man gibi ama seni şeytan kovalıyor. Haritalar güzel, müzikler gergin. Zaman geçirmek için birebir.
Naraka Blade Point. Battle Royale ama silah yerine kılıçlarla dövüşüyorsun. Havalı hareketler, animeden fırlamış gibi karakterler. Öğrenmesi biraz zor ama alışınca bayağı tatlı geliyor. Rumble Club. Bu yeni sayılır. Fall Guys havasında. Kafa göz giriyorsun. Fizik motoru komik. Düş, kalk, birbirini it. Ama uyarayım, seni bayağı tilt edebilir. Albion Online. Açık dünya MMO. Craft yap, savaş, lonca kur. Bayağı zaman istiyor. Eğer ben grind yaparım diyorsan içine girince bırakması çok zor. Sneak Out. Çizgi film gibi bir havası var. Gizli gizli ilerliyorsun. Çok ciddi bir şey değil ama kafa dağıtmak için birebir. Mini Royale. Bu tarayıcıdan bile oynanabiliyor. Warzone gibi değil ama hafif FPS takılmak isteyenler için güzel. Bilgisayarı yavaş olanlar için birebir. Game of Thrones Kings Road. Game of Thrones seviyorsan bu oyuna bir şans ver. RPG tarzında ilerliyorsun. Karakterler kasıyorsun. Diziyi izlediysen daha çok bağlanırsın. War Thunder. Tank mı sürmek istiyorsun? Jet mi kullanmak istiyorsun? Yoksa direkt savaş meydanına mı dalmak? Hepsi var. Grafikler güzel. Detay seviyesi yüksek. Özellikle uçak savaşları çok iyi. Simülasyon gibi ama alışınca efsane keyif veriyor. Umarım bu liste hoşuna gitmiştir. Senin de önerdiğin güzel ücretsiz oyunlar varsa yoruma bırak. Ben de bakayım. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Şimdiden iyi oyunlar.